Milli İstihbarat Teşkilatı Mossad casuslarına göz açtırmıyor. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın çalışmaları sonucu İsrail İstihbarat Servisi'nin para ağını sağlayan Kosova vatandaşı Liridon Rexhepi tutuklandı. MİT, Liridon Rexhepi'nin Mossad'ın Türkiye'deki para ağını yöneten kişi olduğunu tespit etti. Rexhepi, İsrail İstihbarat Servisi'nin talimatıyla drone çekimi yapan, Filistinli siyasiler aleyhinde psikolojik hareket faaliyeti yürüten, Suriye sahasına yönelik bilgi derleyen Türkiye'deki saha elemanlarına para aktarıyordu. MİT'in çalışmaları sonucunda Rexhepi'nin mali hesaplarındaki hareketlilik ortaya çıkarıldı. Rexhepi'nin Türkiye'deki saha elemanlarına çok sayıda para transferi gerçekleştirdiği belirlendi. Liridon Rexhepi yirmi beş Ağustos iki bin yirmi dörtte Türkiye'ye giriş yaptığı andan itibaren adım adım izlenmeye başlandı, faaliyetleri kayıt altına alındı. Bu aşamadan sonra İstanbul Emniyeti Tem Şube Müdürlüğü ile koordine kuruldu. Rexhepi otuz Ağustos'ta İstanbul Emniyeti Tem Şube Müdürlüğü tarafından gözaltına alındı. Emniyetteki ifadesinde para transferlerini yaptığını kabul eden Liridon Rexhepi, çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklanarak cezaevine gönderildi.